Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlere Microsoft Office'in full sürümünü bilgisayarınıza nasıl kurabileceğinizi göstereceğim. Ee, uygulama tamamıyla katılımsız full sürümdür. Ee, indirme linkini videonun altına açıklama kısmına bırakacağım. Ee, isterseniz şimdi uygulamayı kuralım ve size göstereyim. Burada önce klasörü ayıkla diyoruz. WinRAR üstünden dosyayı klasörü ayıkla diyoruz. Bir klasörü oluşturuyoruz ve çıkarıyoruz buraya. Sonra e, burada bakın setup var. Setup'a tıklıyoruz. Evet, böyle bir ekran karşılıyor bizi. E, burada yapacağımız şeyi anlatacağım size. Bakın buraya kodlarını bıraktım. Burada lisans anahtarı kodları var. E, bu kodları böyle alıyorsunuz. Kopyala diyorsunuz ya da C T R L C tuşlarına basıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz ve yapıştırıyorsunuz. İsterseniz sağ tık yapın, yapıştır deyin. İsterseniz C T R L V tuşlarını kullanarak yapıştırabilirsiniz. Sonra devam diyoruz. Burada özelleştir ve şimdi yükle sekmesi var. Özelleştir dediğimizde hangilerini yükleyip yüklemeyeceğimizi seçmemizi istiyor. Dosya konumunu seçmemizi istiyor. Ve kullanıcı bilgileri girmemizi istiyor. E, gerek yok. Siz direkt e, yükle tuşuna tıklayabilirsiniz. Ben direkt yükle dedim. Evet, uygulamamız yükleniyor şu an. Dediğim gibi uygulama katılımsız full sürüm. Yani Microsoft Office'in bütün uygulamaların hepsini kullanabilirsiniz. Ee, bu sekme birazcık uzun sürecek. O yüzden dolayı bu kısmı keseceğim. Ee, bitince tekrar sizlerleyim. Evet arkadaşlar, uygulamamız şu an bilgisayarımıza yüklendi. Buradan kapat sekmesine tıklıyorum. Ee, bu dosyada artık işimiz kalmadı. Ee, bilgisayarınızdan silebilirsiniz yani. Uygulamayı şu an bilgisayarımıza yükledik. Ee, burada göstereyim size bulabilirsem. Bakın Microsoft Office. Gördüğünüz gibi Clip Organizer, iki bin yedi anahtarları diyor. Access, Excel, Draw, Notepad, OneNote, Outlook, Picture Manager, PowerPoint, Publisher, Office tanımlaması, Word gibi uygulamalar içerisinde barındırıyor. İsterseniz Word'u size açıp göstereyim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi <clears throat> Word'u bu şekilde açtı. Hiçbir şekilde katılım falan gerektirmiyor. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz arkadaşlar uygulamayı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar çekilişimiz hala devam etmekte. Ee, abone olan ilk yüz kişiden iki kişiye yaklaşık yüz lira değerinde Windows on Pro altmış dört bit lisans anahtarı hediye edeceğim. Ee, bilginiz olsun. Çekilişe katılmak için beğeni e, ihtiyaç gereğini kaldırdım. Sadece kanala abone olarak çekilişe katılabilirsiniz. yüz abone ulaştığımda çekiliş sonuçlarını açıklayacağım. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.